Tarih kitapları bize medeniyetin doğrusal bir çizgide ilerlediğini söyler. Mağara adamından başladık, tekerleği bulduk, buharı bulduk ve bugünkü teknolojiye ulaştık. Peki ya bu doğru değilse? Ya bizler teknolojik olarak bizden çok daha üstün, küresel bir medeniyetin kalıntıları üzerinde yaşayan, hafızası silinmiş bir nesilsek? Eski şehir fotoğraflarına hiç dikkatli baktın mı? O devasa katedraller, o muazzam sütunlar, o kusursuz taş işçiliği. At arabasıyla gezen, elektriği olmayan ve henüz penisilini bile bulamamış insanlar nasıl oldu da bugün bizim vinçlerle bile zor yaptığımız o yapıları inşa ettiler? Belki de inşa etmediler. Belki de o binalar zaten oradaydı. Onlar sadece o binaları buldular, içindeki çamuru temizlediler ve sahiplendiler. Bu teorinin adı Tartarya ve Çamur Tufanı. Tarihin en büyük sırrı. Haritalardan silinen imparatorluk, bedava enerji teknolojisi ve on dokuzuncu yüzyılda dünyayı vuran o gizemli felaket. Gözlüğünü tak, tarihi yeniden okuyoruz. bin dokuz yüz öncesine ait eski dünya haritalarına, ansiklopedilere ve Britannica'nın ilk baskılarına baktığınızda şok edici bir şey görürsünüz. Bugünkü Rusya, Çin, Hindistan ve Avrupa'nın büyük bir kısmını kaplayan devasa bir ülke vardır. Üzerinde yazar, Grande Tartari, yani Büyük Tartarya. Bu bir bölge adı değildir. Bu bayrağı, yönetimi ve kendine has kültürü olan devasa bir imparatorluktur. Marco Polo seyahatnamesinde oradan bahseder. Napolyon oraya sefer düzenlemiştir. Hatta C I A'in bin dokuz yüz elli yedi tarihli, gizliliği kaldırılmış bir belgesinde Tartarya'nın tarihinin komünist rejim tarafından silinmesi gerektiği yazar. Neden? Neden koca bir medeniyet bir gecede haritalardan silindi ve okul kitaplarından çıkarıldı? Onlar neyi biliyordu da biz bilmiyoruz? Dünyanın her yerindeki eski devlet binalarına, adliye saraylarına ve meclis binalarına bakın. Hepsi aynı tarzda yapılmıştır. Greko-Romen tarzı. Amerika'da, Rusya'da, Japonya'da, Türkiye'de. Hepsinde o devasa sütunlar, yüksek tavanlar ve dev kapılar vardır. Tarihçiler bize bunların bin sekiz yüzlü yıllarda at arabası ve kazma kürek kullanan insanlar tarafından yapıldığını söyler. Ama o fotoğraflara bakın. Binalar devasa, sokaklar çamur içinde ve insanlar o binaların yanında karınca gibi kalıyor. O devasa kapılar kimin için yapıldı? iki metre boyundaki insan için on metre yüksekliğinde kapı yapmak mantıklı mı? Yoksa o binaların asıl sahipleri bizden çok daha iri, çok daha uzun boylu bir ırk mıydı? Bizler devlerin evine yerleşmiş cüceler miyiz?
Şimdi yaşadığın şehirdeki eski binalara bir bak. Neden pencerelerin yarısı toprağın altında? Neden giriş katına girmek için merdivenle aşağı iniyoruz veya yukarı çıkıyoruz? Mimarlar buna bodrum katı diyor. Işık alsın diye yapıldı diyorlar. Ama kazı yapıldığında görülüyor ki o bodrum sanılan yer aslında binanın giriş katı. Altında kapılar, pencereler devam ediyor. Yani bina toprağa batmış. Teoriye göre on dokuzuncu yüzyılın ortalarında dünya çapında bir felaket yaşandı. Bir çamur tufanı. Sebebi bilinmiyor. Belki bir toprak sıvılaşması, belki bir sonik silah, belki de elektromanyetik bir saldırı. Dünyanın yüzeyi metrelerce çamurla kaplandı. Şehirlerin giriş katları gömüldü. Nüfusun büyük kısmı yok oldu. Ve felaketten sonra ortaya çıkanlar, yani mirasçılar, bu binaları kazıp çıkardılar. Ama teknolojiyi nasıl kullanacaklarını bilmiyorlardı. Bu yüzden o muazzam enerji santrallerini kiliseye veya saraya çevirdiler. Tartarya teorisinin en can alıcı noktası enerjidir. O eski katedrallerin, camilerin ve tapınakların üzerindeki kulelere, o sivri uçlara, o kubbeye dikkat edin. Neden hepsinin tepesinde metal bir anten var? Bize bunların haç veya alem olduğu söylendi. Dini semboller dendi. Peki ya onlar atmosferdeki eter enerjisini toplayan birer iletken ise, tıpkı Tesla'nın kulesi gibi. O binaların içindeki devasa orklar sadece müzik için miydi, yoksa ses frekansı kullanarak o enerjiyi yönlendiren bir teknoloji miydi? O dev şömineler, neden bacaları yok? Neden içine odun atılamayacak kadar temizler? Belki de onlar ısıtma için değil, iyonizasyon içindi. Tartarya medeniyeti kablosuz, bedava ve temiz enerjiyi kullanıyordu. Onlar elektriği üretmiyorlardı, havadan topluyorlardı. Sokak lambaları gazla değil, bu enerjiyle yanıyordu. Ama petrol ve kömür baronları dünyayı ele geçirince bu teknoloji yok edildi. Antenler söküldü, yerine haçlar takıldı. Tarihi sıfırlamak için kanıtlardan kurtulmak gerekiyordu. Bunu da Dünya Fuarları adı altında yaptılar. Chicago, Saint Louis, San Francisco. bin sekiz yüz doksanlarda bu şehirlerde muazzam fuar alanları kuruldu. Antik Roma'dan bile daha görkemli, devasa beyaz şehirler. Tarihçiler bize bu binaları alçıdan ve samandan geçit olarak yaptık, fuar bitince de yıktık diyorlar. Mantıklı mı? O kadar işçilik, o kadar detay, o kadar mühendislik sadece altı ay kalsın diye mi? Yoksa o binalar zaten oradaydı. Tartarya'nın kalıntılarıydı. Elitler bu binaları halka son kez gösterdiler, içindeki teknolojiyi incelediler ve sonra fuar bitti bahanesiyle hepsini dinamitleyip yıktılar. Tarihi gözümüzün önünde sildiler.
Çamur tufanından sonra dünya boşalmıştı. Nüfus lazımdı. İşte o dönemde dünya fuarlarında çok tuhaf bir şey sergilendi. Küvöz bebekleri. Binlerce sahipsiz bebek. Nereden geldi bu bebekler? Anne babaları kimdi? Trenlerle şehirlere taşınan, yetim trenleri denilen o vagonlarca çocuk, belki de bugünkü nüfus o felaketten sonra laboratuvarda üretilen veya toplanan o yetim neslin torunlarıdır. Geçmişi olmayan, hafızası olmayan, sadece çalışmak üzere eğitilmiş bir nesil. Belki bunların hepsi bir hayal ürünüdür. Belki de o binaları gerçekten at arabasıyla taşıdıkları taşlarla yapmışlardır. Ama bir dahaki sefere tarihi bir binanın yanından geçerken dur ve bak. Yarıya kadar toprağa gömülmüş pencerelere bak. O devasa kapılara bak ve kendine sor. Biz gerçekten gelişiyor muyuz? Yoksa altın çağını unutmuş, harabelerin içinde yaşayan birer kiracı mıyız? Tarih, kazananların yazdığı bir yalandır. Gerçek ise toprağın altında yatıyor.